Merhaba arkadaşlar, ben TeknoStar Game'den Arif. Bugün size Fener'in ayrıntılı kullanımından bahsedeceğim. Ayrıntılı derken az önce bir kere daha böyle bir video çekmiştim. Ayrıntılı anlatmamıştım. Şimdi ayrıntılı anlatacağım. Server'ımı korudum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar benim serverımda baktım, hani map yapıyorum. Baktım herkese böyle herkes yapıyor. Böyle herkes yapmış, böyle mapını yapmış güzelce. Bakıyorum hiçbir şeyin emeği yok. Arsa veriyorlar. Arsayı al, evi dik, bitti. Git skyblock yap. Nereye kadar? Ben dedim herkes admin olsun. Herkes istediğini yapsın. Ve 200 kişilik bir server kurdum. Şimdi o server'ın IP'sini yakında paylaşacağım. Hala yapım aşamasında hile kullanımlarını falan azaltmak için birkaç program deniyorum. İşte arkadaşlar öyle devam edecek. Şimdi yapacağım şey size Fener'in şimdi arkadaşlar Fener'in kullanımını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz şey en güçsüz Fener. En güçsüz. En güçsüz derken şu sadece şu güçleri kullanabiliyorsunuz. Bir dakika. Texture pack bozuldu galiba, bir dakika. Sadece hız ve aceleyi kullanabiliyorsunuz. Bunda. Eğer bunu iki katlı yaparsak, yani piramidi yavaş yavaş piramide dönüştürürsek, birazdan göstereceğim. Bu bilgisayarım eski bilgisayarım, yeni bilgisayarımda video çekecektim. Bilgisayarıma servise göndermek zorunda kaldığım için bunu da çekmek zorundayım. Zaten uzun süredir video çekmememin sebebi de bu. Arkadaşlar o yüzden biraz donmalar olabilir. Bu da iki katlı bir piramit. Gördüğünüz gibi direnç ve zıplama desteğini kullanabiliyorsunuz. Yenilenmeyi ve kuvveti kullanamıyorsunuz. Eğer bunu bir kat daha yükseltirsek, bu arada piramidin içi dolu olmak zorunda. Olmazsa bir işe yaramıyor. Böyle yükseltirsek, kat çıktıkça arkadaşlar tüm güçler açılacak. Böyle yükseltirsek, gördüğünüz gibi böyle yükseltiyoruz. Bu eğer böyle olursa yenilenme açılmıyor. Hepsi açılıyor, yenilenme açılıyor. Yenilenmenin de açılması için bir kare daha yükselteceğiz. Evet.
Ben de bu özelliği daha yeni öğrendim arkadaşlar. Yalan söylemiş olmayayım. Böyle yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar, izleyen arkadaşlarımız lütfen kanalımızın reklamını yapsınlar. Çünkü sizin paylaştıklarınızı eğer ben yorumlarınızda yorum yazarsanız küçük küçük hediyeler göndereceğim. Çekiliş yapacaktım arkadaşlar. Vazgeçtim. Ama yani hala şu yorumlarınıza göre size küçük küçük hediyeler göndereceğim. Ama şöyle bir şey yapabilirim sizin için. Total War Roma 2 bildiğiniz gibi Eylül ayında çıkıyor. Size onlardan onu hediye edebilirim. Ağustos'un sonuna kadar süre veriyorum o zaman arkadaşlar. Ağustos'un sonuna kadar eğer kanalımızın reklamını yaparsanız ve yorum yazarsanız, böyle siz çok belirgin olursanız size Total War Roma 2'nin Steam üzerinden size hediye olarak yollayabilirim. Tabi oyun Eylül ayında çıkacağı için size kod gönderirim veya kodu girersiniz, oyununuzu Eylül ayında oynarsınız. Gördüğünüz gibi yenilenme de açıldı. Şimdi burada bir şey daha istiyor bizden. Ne istiyormuş? Malzemelerden Diamond elması seçiyoruz. Elmas. Şimdi bunu seçtikten sonra buradan bir güç seçiyoruz. Bence kuvveti seçelim. Yenilenme zaten yanında geliyor. Şimdi bak E'ye bakıyoruz. Kuvvet desteği. Bir de yenilenmeyi de seçelim. Bir de yenilenmeyi de seçelim arkadaşlar. Bir de yenilenmeyi seçersek gördüğünüz gibi yenilenme ikisi aynı anda geliyor. Ve bu gördüğünüz şey 240 bloktu galiba, öteden beri gözükebiliyor. Hem kaybolmanızı da engeller. Şimdi survival videomuzu da çekeceğim. Bundan sonraki videomuzda hoşça esen kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Dediklerimi de unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar bir şey daha söylemeyi unuttum. Tam video durduracak aklıma geldi. Yanıma arkadaşlar istiyorum. Benimle beraber çekecekler. Lütfen Facebook sayfamızdan bana mesaj yollasın. Beraber çekelim. 3, 4, 5, 6 her videoda farklı kişiyle çekebiliriz ama bir de ayrıca ortak böyle kendime böyle tek başına çok zor oluyor. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar. İyi günler.